Ben de hep burası
Öyle bir şey yapalım.
Nikah merasimi için davet ediyorum. Buyursunlar lütfen.
Değerli misafirler, Konukçu ve Işık ailelerini bu mutlu ve güzel günlerinde yalnız bırakmadığınız için çiftimiz ve aileleri adına sizlere teşekkür ediyoruz. Nikah törenine hoş geldiniz.
Sizler çiftimizi her ne kadar tanıyor olsanız da usul gereği çiftimizi tekrardan tanıyoruz. Gelin hanım, adınız, soyadınız, anne ve baba adınız.
Yasemin Konukcu, Cengiz Zeynep.
Teşekkür ediyoruz. Alkışlayabilir miyiz gelin hanımı? Damat bey, adınız, soyadınız, anne ve baba adınız.
Veysel Işık, Edip Şahide.
Teşekkür ediyoruz ve değerli çiftimiz, evlenmek üzere beyanda bulundunuz. Beyanlarınıza ve nüfus kayıtlarınıza göre evlenmenize engel bir durumun olmadığı anlaşılmıştır. Bir kez de benim, şahitlerimizin ve değerli misafirlerimizin huzurlarında söyleyiniz. Yasemin Konukcu hanımefendi, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi özgür iradeniz ve arzunuzla Veysi Işık beyefendi ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Tebrik ediyoruz. Veysi Işık Beyefendi, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi özgür iradeniz ve arzunuzla Yasemin Konukcu hanımefendi ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Tebrik ediyoruz. Değerli şahitlerimiz, çiftimizin evlenme beyanlarını duydunuz. Şahitlik ediyor musunuz? Teşekkür ediyoruz. Nikah akdini imzalayabilirsiniz. Çiftimiz evlenme isteklerini benim, şahitlerimizin ve siz değerli misafirlerimizin huzurlarında bir kez daha beyan ettiler. Ben de Medeni Kanun gereği ve Kağıthane Belediye Başkanımız Sayın Mevlüt Öztekin Bey'in şahsıma vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet, tebrik ediyoruz tekrardan. Günün anısına imza kalemini ve nikah cüzdanını damat beyin de onuru ile gelin hanımefendiye teslim ediyor. Çiftimize ömür boyu mutluluklar diliyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet, sıra buradan başlıyor. Yapacak davetli şöyle alabilir miyim? Buyurun.
Evet. Burada sıraya gireceğiz. Aha.
Öyle gitmiyor. Öyle duyuyorum. Kardeşim. Evet, diğer anne burayı da alıyor.
Hayırdır oğlum, düğün bizim, senin ne işin var? Ha? Hayırdır birader?
Eyvallah, sağ olasın.
Musa geldi.
Sonra bir daha çekeyim. Biraz sonra.
Bunlar çok
Önümden çekeyim.
Hadi hadi, kolay gelsin. Kolay gelsin.
Manalı manalı gelecek.
Söyle de ben hiç anlamadım. Abla kartı ver dedim. Aldık. Bir şeylerden bahsetti ama ben gidiyorum.
Ahmet, yine ver.
Yine mi? Tamam. Ama var yine. Geçerken alırsın.
Oğlum ayarlayalım lan.
Kaç tane?
3-4 tane ver.
Bir telefon var.
Ahmet. Ahmet.
Saymadım ki. Bak senin balonlar da bak.
Şimdi çekiyor. Çekiyor mu? Hoş geldin.
Orada bak. Mahmut. 10 bin lira para verecek.
Ben gidiyorum. Tamam. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol baba, Allah razı olsun. Allah gelenden gelmeyenden razı olsun.
Sağ ol. Teşekkür ettim. Görüşmek üzere.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.